Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bana derseniz iyiyim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. 2 haftadan beri bir video çekemiyorum. Niye derseniz arkadaşlar kurs biliyorsunuz. Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Yukarıda tadilat var. Dan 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 edip edip duruyor ya. Arkadaşlar kulübümüze gelin. Şununla kavga ettik bak. Develit, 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 up develit midir nedir işte. Deve yok deve. Ve sattık kendim. Çok artısın ya kendisi. Şimdi arkadaşlar ise size önemli bir şey var. Bu hesap değil. Görseniz sıkıntı olur mu? Bunu düşünüyorum. Olur mu? Ben en iyisi göstermeyeyim. Bir şey olur mu? Oğlum sıkıntı çıkmazsa güzel. Sonuçta e-posta gözükmüyor. Şuna geçelim bir arkadaşlar. E-postayı göremezsiniz sonuçta. <clears throat> Geçiyorum arkadaşlar. Bunun adını değiştirdim arkadaşlar. Çok güzel oldu da. Ana. Ekran yenilendi. Hiç güzel bir şey yok. Hani o para benim ne işime onu bilmiyorum. Arkadaşlar adını bu koyun güzel mi sizce? Yorumlara yazarsınız. Kuru kafam kulübe mi geldi? Herhalde. Benim adım Tomar Meloni. Arkadaşlar kanala abone olun, abone. Dayı dayı niye kabul etmiyorsun? Allah aşkına. Tövbe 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 tövbe. Arınım ben. Arkadaşlar biraz kuru aldım. Para yeter bana da. Paracıklarım gitti. Görürüz çok güzel 79 elmas aldım. O da bir bokluk çıktı arkadaşlar. Görürüz. Onu geçemeyiz. Arkadaşlar şimdi size birisini göstereceğim. Tanıyorsunuzdur. Çok tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben bir geçeyim şu hesabıma. Arkadaşlar görüyorsunuz Colette çıktı ve Genie çıktı. Hiçbir işime yaramıyor. Salak tipsiz Genie. Colette. Bu destansı oldu arkadaşlar. Ben de bu kadar karakter kaldı. Bu onun bugün sabah şuradan bir mega açtım arkadaşlar. Şundan verdi. Bundan verdi.
Colette'i de bundan verdi. Genie'yi de bundan verdi arkadaşlar. Gerçekten uydurmuyorum. Uyduruyorsunuz diyorsunuzdur içinizden. Ama size birisini göstereceğim. İşte benim kardeşim. Daha aldık arkadaşlar. Serseri Mortis aldım bunu. Görüyorsunuz. Serseri Mortis de kastı. Oyuna girerse ben bir tane daha video çekeceğim zaten. Şu dersler bir bitsin hele şükür. Burnum akıyor. Benim hesap. Gösteriyorsun salak ya ya. Oğlum bu ben niye tüm hesaplarını iş yapıyor? Arkadaşlar bu arada artık devamlı videolara başlayacağım. Arkadaşlar bir de kulüpte 30 binlik adam var, görüyorsunuz. Girirse internet 31 bin 31 kupa <laughs> 30 bin diyelim. Yorum yazın lan nasıl okunduğunu unuttum. 30 bin bir miydi? İşte 30 bin bir. Arkadaşlar böyle şu kurslardan bir çıkacağım. Yemin bile arkadaşlar. Ağlıyorum ben daha çocuğum, erkenim ben. Ne ağlıyorum, geri zekalıyım işte. Benim ağladığıma bakmayın. Arkadaşlar artık devamlı videolara başlayacağım. Bu kim lan? Gamer kuru kafa. Az önce de dedim tam bir geri zekalıyım. Bu kim lan? Okay YouTube. Arkadaşlar bu adı, hayır senin bu adı koyarsanız karakter çıkamış. Sıçayım senin karakterlerine. Bu Yunan'ı görüyorsunuz değil mi? Okul arkadaşım. Ben bunu bir günler geçmiştim. Oğlum bir de bu arada arkadaşlar kaçtan kaça düştüm şuna bakın. Aslında 750 idim, kardeşim kattı görürüz. Abi kopacıklarım gitti.